Serbest sekizden herkese selamlar. Formasyon serisinin bu bölümünde Fenerbahçe'nin son performansını ve son formasyonunu konuşacağız. Biliyorsunuz Trabzonspor maçında tekrardan dörtlü savunmaya geçti ve özellikle ikinci yarıdaki oyuncu tercihleriyle birlikte sonucu da aldı ve kritik bir galibiyet almıştı. Şimdi Sivasspor deplasmanına gidecek Fenerbahçe pazar akşamı oynanacak maçta ve burada da yine benzer bir oyun formatıyla sahada olmasını bekliyorum Fenerbahçe'nin ama birkaç farklılık belki de gerekiyor kanatlarda özellikle. E, hangi on birle sahaya çıkar Fenerbahçe, nasıl bir oyun görürüz? Bunları birlikte konuşalım istiyorum. Maça geçelim. Evet, Fenerbahçe son e, maçtan sonra dörtlü tercihini yaptı ve bundan sonuç aldı Trabzonspor maçı. Özellikle ikinci yarıda dediğim gibi. E, Talisca'nın oyuna girmesiyle birlikte ve savunmadaki değişikliklerle birlikte Fenerbahçe sonucu da almıştı. Ben Sivasspor deplasmanları Fenerbahçe'nin yine benzer bir formasyonla sahada olacağını düşünüyorum. Tabii ki Talisca'ya ilk on biri atarak. E çünkü Sivasspor'da muhtemelen kapanarak oynayacaktır Fenerbahçe'ye karşı. Onlar için de kritik maç, küme düşme potasında olduğu için. Ve kapanarak oynayan rakiplere karşı elinizdeki yetenekli oyuncuları bir şekilde verimli kullanmanız gerekiyor. Hatta ligin final döneminde artık sahada ne kadar yetenek kullanabiliyorsanız bir takım olgusu içerisinde top rakibe geçince eksik kalmayacak, e, takım savunması resmini bozmadan olabildiğince yetenekli oyuncuları sahaya atabilirseniz bu final haftalarında maç kazanma ihtimaliniz artıyor ki Talisca bunu geçtiğimiz hafta göstermişti. E, o nedenle Fenerbahçe geçtiğimiz haftanın doğru çıkarımlarını alarak belki birkaç farklılıkla bu maça da benzer bir oyun formatıyla çıkacaktır diye düşünüyorum. Savunmada başlayalım. E, kalede yine Livakovic bekleniyor. Osayi dörtlü savunmaya dönüldükten sonra sağ bekin en güçlü adayı. E, yani Mert'e göre sağ bek olunca, konu sağ beklik olunca e, Osayi daha iyi bir seviyede bir oyuncu. Temposuyla, fiziksel gücüyle. O nedenle burada ne Osayi sağ bekte başlar. Sol bekte geçtiğimiz hafta Kostic'in Kostic yoktu, o nedenle Mert oynamıştı ve aksadı da. Yani sol bek, dörtlünün sol bekinde Mert'in aksadığını görmüştük. E, şimdi Kostic dönmüşken Kostic'le devam edilir. Yani Kostic Fenerbahçe kariyerinde özellikle savunma performansı gayet iyi. Yani hatta bir ara işte Rangers maçının ikinci maçta o dönemdeki periyotta hücumdaki farkıyla da e, ciddi şekilde ortaya çıkmıştı ama ben savunma performansını da Kostic'in yeterli buluyorum açıkçası. Dörtlü savunmada da yine mevcut seçeneklere bakılınca en doğru isim Kostic olacaktır. Bir, bu bir farklılık olacak Trabzonspor maçına nazaran. E, merkezde Skriniar zaten yeni banko, hatta Fenerbahçe'nin bir taraftan bonservisini alması gereken oyunculardan biri. E, yani hatta Mayıs ayında bu ekranlarda işte yeni sezonu konuşurken, transfer planlamasını konuşurken, belki de yeni transferleri konuşurken ilk konularımızdan biri, biri Skriniar, Fenerbahçe Skriniar'ın bonservisini aldığı olmalı bence. Yani kafaları çok rahat ettirir. Yani futbolu bırakana kadar aidiyet olarak da gayet iyi hissetti burada. Belli ki çok sahiplendi de takımı. Oyunculuk karakteri olarak da E, oyunculuk modeli, stoperlik modeli olarak da Fenerbahçe'nin ihtiyaç duyduğu bir profil. O nedenle yani sadece bu maçta değil, bence daha Fenerbahçe önümüzdeki yıllarda da burada hep Skriniar'ı yazmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bakalım onu artık yazın e, bonservisi alınır mı alınmaz mı? Bence Fenerbahçe alacaktır. Skriniar burada da kalmak istedikten sonra e, ki öyle bir görüntü var, kalacaktır diye düşünüyorum. Yanında kim olur? Şimdi Yusuf Hoca dörtlü savunmada tercih etmiyor. Üçlü savunma oynarken sol stoper tercih ediyor ama dörtlülerde genellikle oyundan alıyor hatta. Dörtlüye döndüğü zaman. E, Djiku'yu tercih etti geçen hafta. Düşük performans vardı. Sonra Amrabat stopere geçti. Sonra en son Çağlar da oynadı. Açıkçası burada bir hamle yapılacaksa, yani Skriniar'ın yanında bir seçenek Djiku, Çağlar, Amrabat arasında dönecekse ben Amrabat'la oynanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Sivasspor'da çok kalabalık hücum etmeyecektir. Zaten Santrafor'la birebir eşleşmeyi Skriniar yapacak çoğunlukla. Ee, Sivasspor'un fiziksel oynayan santrafor, santraforlarıyla. Ama Amrabat da daha çok burada oyunu kurarken, dönen toplara reaksiyon verirken daha sağlıklı olur gibi geliyor. Çünkü Çağlar'la biraz daha derine çekiliyorsunuz ve Amrabat'ın ilginç bir şekilde orta sahaya göre Fenerbahçe'de bu sezon stoper performansları daha verimli oldu. Üçlünün ortasında oynadığı zaman da, hatta son maçta dörtlünün sağ stoperi olunca da verimli oynadı yani. E, ve oyun kurarken de daha rahat ediyor Fenerbahçe orada. Yani hem Skriniar'la hem Amrabat'la çok sakin bir şekilde çıkabiliyor topla. Bu üç oyuncu arasında ben açıkçası Amrabat tercihi yapılabilir diye düşünüyorum. Orta sahada Fred Syzmanski ikilisini göreceğiz. İsmail Hoca çok fazla kullanmıyor orta sahada. Szymański'yi daha çok tercih ediyor. Ee, bu Amrabat'ı da stoperde kullandıktan sonra zaten bu ikiliye görev düşüyor. Zaten burada mesele dönen toplara reaksiyon vermekse Fred ile Syzmanski bu ligin seviyesinde iki çift sekiz numarayı kaldırabilecek seviyede oyuncular. E, yine Sivasspor'un kendi yarı sahasına kapanacağını düşünürsek de yine Syzmanski Fred ikilisi daha doğru olur. Yani Syzmanski de top kullanan bir oyuncu. Bence oyun kurulumunda çok fazla yüzünü topa göstermese de ekstradan işte şut, kilit pas gibi özelliklerden bahsediyorum. Fred zaten bunları yapıyor ve ekstradan oyun kurmaya da çok daha fazla yardımcı oluyor. Daha çok oradan oyun kuruluyor. Bu ikili yine yüksek ihtimalle göreceğiz. E, önlerinde Anderson Talisca şahane bir maç çıkarttı. Ve yani skora gidemediği maçlar dahil olmak üzere hatırlarsanız burada hep şundan bahsediyorduk. Anderson Talisca bir kafaya takmışlık var. Yani burada bir fark yaratmaya çalışıyor. Bu iş böyle gitmez diyor. O vücut dilinden, kendisine sinirlenmesinden, oyundan çıkılınca sinirlenmesinden, üzülmesinden anlayabiliyorsun. Bir noktada o patlama yapacağı belliydi. O patlama Trabzonspor maçında oldu. Şahane goller attı. Özellikle son gol süper bir goldü. Ve Beşiktaş'taki şampiyonluk sezonunda da tabii ki çok yıllar geçti ama görünen o ki topa vurma konusunda, yetenek konusunda da bir şey değişmemiş. Ee, yani, yani bir hafta önce hala aynı durum taze taze kalıyordu yani topa vurma konusunda. Beşiktaş'taki şampiyonluk yarışında da Böyle çok durağan maçı kişisel becerisiyle kazandırmıştı Beşiktaş'a şampiyonluk yolunda. Çok işe yaramıştı mesela, kötü zeminlerde yirmi beş metreden bir gol atıyordu, işi bitiriyordu. Burada da o final haftalarında Talisca'nın varlığı Fenerbahçe'yi e, daha rahatlatacaktır hücum tarafında. Burada da yine maçın en kilit isimlerinden bir tanesi olacak. Kanatlarda kim olacak? Saint-Maximin ritmini yakalamışken sezon sonuna kadar devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ne kadar büyük fark yarattı ortada. Yani topu alıp dikine gidebilecek bir oyuncu eklendiğinde Fenerbahçe'nin e, Talisca'nın da verimi artmasının tesadüf olmadığını konuştuk zaten bir önceki maç ertesinde. E, Talisca da servis yapabilecek bir oyuncu. Onu ceza sahası içerisinde veya hemen dışında topla buluşturabilecek bir oyuncu Saint-Maximin. Sırf bu özelliğiyle bile, o taşıyıcılık özelliğiyle bile Talisca'yı doğru tamamladığını düşünüyorum ve burada da yine Saint-Maximin'i sol önde göreceğiz. Tabii ki oyunun ilerleyen dakikalarında skor alırsa Fenerbahçe daha farklı bir dizilişi, hatta oyuncu değişikliklerine gidebilir. Hatta dizi, dizi, yani üçlüye de dönebilir skor aldıktan sonra ama maç planı e, böyle olmalı. Böyle ol, olmaya devam etmeli. Solda Maximin sezon sonuna kadar Fenerbahçe'yi götürür. Zaten gelecek sezon yani planlamaya dair yapacağımız içeriklerde de sıklıkla bahsedeceğiz. Fenerbahçe'nin ilk gitmesi gereken profil bu. Yani Saint-Maximin yokken ve varken aradaki farkı gördük. Çok daha istikrarlı oynayabilecek bu modelde bir oyuncuya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin gelecek sezonda da. Ben tersinde Oğuz Aydın'ı bekliyorum açıkçası. Ee, şimdi Tadic var orada adaylar arasında. İrfan Can var. İrfan Can'ı bir nebze al diyebilirim. Daha hani hareketli bir oyuncu Tadic'e göre. Tadic'e hiç hitap edecek maç gibi gelmiyor bana. Zaten performansı da çok düştü. E, Maç da hiç hitap edecek gibi gelmiyor. Bu biraz daha mesafe kat etme, biraz daha ön tarafta baskıyla top kazanma, daha hareket etme maçı olacaktır. E, Oğuz Aydın bunları en iyi yapan kanat oyuncusu Fenerbahçe'de. Yani o bölgede oynayabilecek. İrfan Can'a göre de Tadic'e göre de rakibe baskılarda da, hareket etmede de, topsuz koşularda da e, çok savunma, rakip savunma dengesini bozabiliyor. Ve bununla birlikte servis de yapıyor. Yani Oğuz sadece hızdan ibaret bir oyuncu değil. Hatta şu ana kadar Fenerbahçe'de servisleriyle daha çok ön plana çıktı. Bu milli takımda da yaptı. Hatta milli takımda dörtlü savunmanın önünde, yani daha ön kanat oyuncusu olarak oynayarak bu farkı yarattı. E, hatta Saint-Maximin için söylediğimiz şey Oğuz için de geçerli. Talisca'yı beslemek konusunda. Yani Talisca'yı soldan değil sadece sağdan da servis alma ihtimali olur böyle bir organizasyonda. Ben açıkçası dediğim gibi İrfan Can'ı görürsem de e, şaşırmam. Tadic'e hitap edecek bir maç olduğunu düşünmüyorum ama ideal bir Saint-Maximin Oğuz'u görmek gerekiyor. En azından deplasmanlarda bir görmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ben Oğuz Aydın'ı sağ kanata bekliyorum bu kez başlangıç senaryosunda. E, Santrafor'da Edin Dzeko olacaktır. E, Nesyri'ye göre tek santrafor oynadığında oyuna katılımı daha fazla ve top oralarda daha fazla kalıyor. E, daha bir akıl katıyor oraya. En Nesyri daha E, fiziksel olarak oynayan bir oyuncu. O da formu düşünce de yani bazı santraforlar öyledir. Ritmini yakalayınca lan ne güzel santrafor dersin. Oradan vole vurur, oradan sürekli kafaya çıkar. Acayip kafa golleri attı ama o ritmini kaybedince, şimdi formu, daha doğrusu özgüveni kaybedince, tekrar o formunu kaybedince biraz futbolcularda o standart özellikler durumu götürüyor ya. İşte oyun zekası, topu tutma becerisi, etrafına servis becerisi. O standart oyun zekası da olmayınca bir oyuncuda, e, o oyun donanımı da olmayınca da kötü gününde de çekinmiyor. En Nesyri'de de böyle bir durum var. Yani iyi gününde çok iyi ama kötü günde de hiç ya oynamasını daha iyi dedirtecek bir profil. Ya hep ya hiç yani. Dzeko'nun daha bir standardı var. O nedenle yine final haftasında Dzeko'nun dokuz numara devam etmesini de gayet mantıklı buluyorum ben de açıkçası. Yani daha bir ne alacağınız daha net bir oyuncu Edin Dzeko. Buradan skoru da daha çok Talisca'dan alacağınız için muhtemelen bu formasyonda e, Dzeko da Talisca'ya servis yapabilecek bir oyuncu duvar olarak geldiğinde. E, burada dokuz numara Dzeko yazıyor ama skor potansiyeli bir numara Anderson Talisca, tıpkı işte Alex'li dönemde olduğu gibi. Alex'li dönemde de dokuz numaralar hep değişiyordu ama en skor potansiyelli isim onun arkasındaki o dokuz buçuk numaradaki adamdı. Alex de Souza'ydı. Burada da bu formasyonu Talisca için bu durum geçerli. E, Dzeko da Talisca'nın alanını açabilecek bir oyuncu. Böyle bir diziliş, böyle bir on bir Sivasspor deplasmanı Fenerbahçe adına bekliyorum. E, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz bir farklı bir seçenek dener miydiniz? Bundan sonrası için Fenerbahçe için ideal on bir ne olabilir? Bu maçın özelinde de aynı şekilde. E, teşekkürler. E, Serbest Sekiz içeriklerini izleyip abone olmadan izliyorsanız abonelik rica edelim sizlerden. Videoda beğenerek izlediyseniz bir de beğeni tuşuna basmanızı rica edelim. E, yorumları her zaman bekliyorum zaten. Bütün yorumlarınızı okuyorum. E, baştan sonra yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.